Birbirimize sımsıkı sarılacağız. Temel esaslarımıza sımsıkı sarılacağız. Ve altmış birinci parti olmayacağız. Birinci parti ve tek parti olarak Türkiye'nin ve insanlığın kurtuluşuna olan vazifemizi ifa edeceğiz. Milli Görüş Camiası temeli sevgi ve kardeşlik olan bir camiadır. Bütün Milli Görüş Camiası olarak aşkla, şevkle, azimle, heyecanla çalışarak Allah'ın lütuf ve yardımıyla en kısa zamanda yeniden Büyük Türkiye'yi ve yeni bir saadet dünyasını kuracağız. Selam, doğru yolda sapmadan yürüyenlerin üzerine olsun. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Türkiye'nin ve insanlığın kurtarıcılığı olarak alnınızdan öpüp bağrıma basıyorum. Allah'a emanet olun. Kazanız mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.